Tolga Hoca Matematik kanalından herkese merhaba. M E B kazanım kavrama testleri onuncu sınıf matematik çözümlerini yapıyoruz. altıncı testimiz fonksiyonların üçüncü kısmıyla ilgilidir. Birinci sorumuzda çözümlerimize başlayalım. Yukarıda grafikleri verilen fonksiyonlardan hangileri gerçek sayılar kümesinde birebir değildir diye sorulmuş arkadaşlar. Bir fonksiyonun birebir veya örten olup olmadığını anlamak için fonksiyon grafiğine yatay doğrular çizilir. Yani x eksenine paralel doğrular çizilir. Bu x eksenine çizdiğimiz paralel doğrular grafiği yalnız bir noktada kesiyorsa bu fonksiyon birebir diyebiliriz arkadaşlar. Birinci öncüle baktığımız zaman eğer ben tam y üzerinden bir paralel çektiğimde sonsuz sayıda noktada, noktada kesişecektir ve doğal olarak birinci öncülümüz birebir olmayacaktır. İkinci öncüle baktık. X eksenine yine paraleller çekiyoruz arkadaşlar. Bu paraleller grafiği daima bir noktada kestiği için ve bu eğriler sonsuza kadar uzandığı için arkadaşlar ikinci fonksiyonumuza birebirdir diyebiliriz. Üçüncü fonksiyon, üçüncü grafiğimize baktık. Yine x'e paralel doğru çektiğimizde bakın dikkat ederseniz iki tane noktada kesmiş. Yani birebirlik sağlanmayacaktır. Üçüncü grafiğimizde birebir değildir. Dördüncü grafiğime baktığımda yine x eksenine şu noktadan bir paralel çektiğimde yine birden fazla noktada kestiği için dört de birebir olmayacaktır. Yani bir, üç, dört cevabına ulaşıyorum. İkinci soruya bakıyoruz. A kümesi verilmiş. A'dan A'ya bir f fonksiyonu birebir olduğu söyleniyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi f eksi üç, f eksi dört ve f eksi beş toplamının alabileceği değerlerden biri olamaz demiş arkadaşlar. Birebir olması için buradaki elemanların görüntülerinin birbirlerinden farklı olması gerekiyor arkadaşlar. Yani hangi üçlüyü alırsam toplamları şıklarda yok demek istiyor aslında soruda bana. Hangi sayı, hangi toplamları elde edemem? Eksi beşi, eksi dördü, eksi üçü aldığımda mesela Adana eksi on ikiyi elde edebilirim. Eksi dokuzu nasıl elde edebilirim? Bakıyorum. Eksi dokuzu elde edebileceğim sayı üçlüsü yok arkadaşlar. Yani B şıkkı cevabım olamıyor. Diğerlerine de hızlıca bir bakalım. Eksi dördü nasıl elde edebilirim? Eksi dördü, eksi üçü ve üçü alarak eksi dört toplamını elde edebilirim. dört toplamını elde edebilmek içinse eksi üç, üç ve dördü almam gerekecektir. altı toplamını elde edebilmem için ise eksi üç, dört ve beş elemanlarını aldığımda bu toplamı da elde edebilirim. Bursa cevabına ulaşıyorum.
Üçüncü soru, f fonksiyonun grafiği verilmiş. Tanım ve değer kümeleri için neler söylenebilir demiş arkadaşlar. Tanım kümesi grafiğin en solda alacağı en küçük değer ile en sağda alacağı en büyük değer aralığında. Görüntü kümesi ise y ekseninde incelenir. Grafiğin en yukarıda alacağı değer ile en aşağıda alacağı değer aralığındadır. O zaman bu fonksiyon sıfır on üç kapalı aralığında, sıfır on üç kapalı aralığını ben y ekseni ile y eşittir on üç doğrusu arasındaki aralık olarak düşünebilirim arkadaşlar. Eksi üçe üç kapalı aralığı, eksi üçe üç kapalı aralığını da yine y eşittir eksi üç ve y eşittir üç doğruları arasında düşünebilirim. Yani ben bu aralıkta, bu dikdörtgen içerisinde kalan grafiğe bakmam gerekiyor. Bu aralıkta fonksiyon birebir mi? Birebirlik testini yapıyorum. Yatay doğru çiziyorum. Yatay doğru çizdiğimde birden fazla noktada kestiği için birinci öncül doğru değildir. İkinci öncül yine sıfır on üç, eksi üç, on üç kapalı aralıklarında örtendir demiş. Yine yatay doğrular çizeceğim. Bu çizdiğim yatay doğrular grafiği daima kesiyorsa örten olacak arkadaşlar. Biz bu aralıkta hangi yatay doğruyu çizersek çizelim, illaki grafiği keseceği için bu aralıkta örten olacaktır. Başka bir aralık verilmiş. Hemen şu kısmı temizleyelim. yedi sonsuz eksi üç sonsuz aralığından bahsediliyor. O zaman yediden sonsuza kadar gidecek. Yani bunun sağ tarafı olacak. Eksi üçten de sonsuza kadar gidecek. Yani bu grafiğin üstü. Sağ üst köşeye bakıyorum sadece. Birebir ve örtendir demiş. Birebir ve örten olup olmadığını anlamak için yine yatay doğrular çiziyorum arkadaşlar. Yatay doğrular çizdiğimde bu grafiği sürekli bir ve yalnız bir noktada kestiğim için bu eğri yukarıya doğru devam ediyor. Sonsuza kadar böyle devam ediyor. Yalnız bir noktada kestiğim için hem birebir olacaktır hem örten olacaktır. Üçüncü öncülümüz de doğrudur. Denizli iki üç cevabına ulaşıyorum. Dördüncü soru, F, G ve H gerçek sayılar kümesinde tanımlı fonksiyonlar. F, G, H fonksiyonlarının kuralları verilmiş. F bileşke G bileşke H'de iki soruluyor arkadaşlar. Bu fonksiyonları bileşke işlemi yapıp en son yerine iki de yazabilirsiniz ya da direkt sayının yanındaki fonksiyon değerlerini bularak başlayabilirsiniz. Öncelikle H ikiye ihtiyacımız var. H fonksiyonunda x gördüğüm yere iki yazarsam sıfır elde ediyorum. Şimdi sırada g fonksiyonunda sıfırı bulmamız gerekiyor. G fonksiyonunda x gördüğüm yere sıfır yazarsam buradan da bir sonucuna ulaşıyorum. Son olarak da f fonksiyonunda x gördüğüm yere bir yazıyorum. Yani üç artı ikiden beş cevabına ulaşıyorum. Son elde ettiğim sayımız cevabımız olacaktır.
Beşinci soru yine bileşke fonksiyonla ilgili bir soru. Fx verilmiş, f bileşke g fonksiyonu verilmiş. Gx eksi birin kuralı isteniyor. Öncelikle gx'i bulmalıyız arkadaşlar. F bileşke g fonksiyonunu ben şu şekilde de ifade edebilirim. F içerisinde gx fonksiyonu ve bu iki x artı bire eşit. F içerisinde gx fonksiyonu ise şurada f fonksiyonunda x gördüğüm yerlere gx yazarak bulabileceğim bir fonksiyondur. Yani f içerisinde gx fonksiyonu, x gördüğüm yere gx yazarsam gx eksi üçe eşit olacak. Ve bu da iki x artı bire eşit. Eksi üçü karşı tarafa yolluyorum. Buradan da gx fonksiyonunu iki x artı dört olarak elde ettim. Gx eksi bir fonksiyonunun kuralı istenmiş. Yani g'de x gördüğümüz yere x eksi bir yazmamız gerekiyor. iki tane x eksi bir artı dört, ikiyi de dağıttığımızda iki x eksi iki artı dörtten artı iki gelecektir. Adana cevabına ulaşıyorum. Altıncı soruya baktık. Fx eksi bir fonksiyonu verilmiş. Hemen buradan fx fonksiyonunu bulalım arkadaşlar. Bu da x gördüğümüz yere x artı bir yazmakla mümkündür. Çünkü x artı bir eksi bir birbirlerini yok edecek. Yerine x fonksiyonu kalacak. Yine burada x gördüğüm yere x artı bir yazarsam x artı bir artı bir daha x artı iki olacaktır. Gof fonksiyonu verilmiş. Yukarıda yaptığım şeye benzer bir şey yapacağım. Yani g içerisinde fx fonksiyonu yazacağım. Ve bunun sonucu da x artı bir bölü x eksi bir olacakmış. G fonksiyonunda beş sorulduğuna göre demek ki burasının beş olması gerekiyormuş arkadaşlar. Burasının beş olması için, yani fx'in beşe eşit olması için x yerine ne yazmamız gerekir? X artı ikiyi beşe eşitlediğimizde x yerine üç yazmamız gerektiğini görüyorum. Yani ben x yerine üç yazdığımda g beş fonksiyonunu bulmuş olacağım. X yerine üç yazdığımızda üç artı bir bölü üç eksi birden dört bölü iki ve Adana iki cevabına ulaşıyorum. Yedinci soru f'e ve g'ye bağlı fonksiyonlar verilmiş. Buna göre fog bir artı gof bir soruluyor. Yani fog bir dediğimiz aslında f içerisinde g bir artı gof bir dediğimiz aslında g içerisinde f bir. Bu şekilde yazarsam daha kolay çözüme ulaşabilirim. G biri bulmamız gerekir. G biri bulmamız için parantez içinin bir olması gerekir. Yani x yerine dört yazmamız gerekir arkadaşlar. Ve buradan da G biri dört artı birden beş olarak elde edebilirim. Sırada f beşi bulmak var. Hemen şu kısma da bakalım. Şimdi f biri bulmamız gerekir. Yani f'de parantez içerisinin bir olması gerekir. Bunun için x yerine eksi bir yazmam gerekiyor. f bir eksi iki artı üçten de bir gelecektir. Burada da g biri arıyorum.
Devam ettim. F beş yani f'te x'in içinin beş olması gerekir. Bunun için de x yerine üç yazıyorum. X yerine üç yazdığımızda iki kere üç altı, üç daha dokuz gelecektir. G biri bulmak içinse g fonksiyonunda içerisinin bir olması lazım. Yani x yerine dört yazmamız lazım. dört artı bir daha beş sonucunda buradan ulaştım. dokuz, beş daha Denizli on dört cevabına ulaşıyorum. sekizinci soruyla devam ediyoruz. Fonksiyonların grafikleriyle ilgili çok önemli bir soru türüdür. Gof eksi üç soruluyor. Bunun için g içerisinde f eksi üçe bakmam lazım. F eksi üç ne demek? X ekseninde eksi üç noktasını işaretliyorum ve f grafiğini bu noktada kestiğim için bu noktanın koordinatları eksi üçe sıfır olduğu için f eksi üç değerinin ben sıfıra eşit olduğunu biliyorum. Sırada g sıfırı bulmak var. Biliyorsunuz fx eşittir y fonksiyonu ya da gx eşittir y fonksiyonu. Burada içine yazdığımız değerleri x ekseninden, sonuçları da y ekseninden kontrol ediyoruz. O zaman g sıfır x ekseninde sıfır, g'nin grafiğini y eşittir dört değerinde buluyorum. Yani burası sıfıra dört noktası. Doğal olarak g sıfırın sonucunu da dört olarak buldum. Şu adımı dört olduğunu buldum. Şimdi f ikiyi hesaplayalım. X ekseninde ikiye baktım. Grafiğe çıktım. Y eksenine döndüm. Y eksenini üçte kestiği için f ikinin değerine de üç diyorum. G sekiz. X ekseninde sekizi buldum. G'nin grafiğini buldum. G'nin grafiği zaten burada olduğu için G sekiz değeri de sıfıra eşit oldu. Ve F O X sekiz demek aslında F içerisinde G sekiz demektir. G sekizde sıfır bulduğum için sırada F sıfırı bulmak gerekiyor. X ekseninde sıfıra baktım. Y ekseninde F'nin grafiğine çıktım. Ve bu grafiği y eşittir bir noktasında bulduğum için F sıfırı da yani F O X sekizi de bir olarak buluyorum. Sırada G on altıyı bulmak var. X ekseninde on altıyı bulacağım fakat on altının grafiğe karşılık gelen noktası yok. O zaman eksenleri uzatmamız gerekiyor. X eksenini de uzatacağız. Grafiği de buraya doğru uzatacağız arkadaşlar. Ve burayı x eşittir on altı noktasında kestiğimiz y değerini hesaplamamız gerekiyor. Dikkat ederseniz grafiğin bu kısmı ile bu kısmı simetrik olacak. Yani şuradaki mesafede sekiz, şuradaki mesafede sekiz olduğu için buradaki mesafe dört ise buradaki mesafenin de dört olması gerekiyor. Fakat uzaklık olarak dört olmasına rağmen koordinat olarak eksi dört olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü y değerleri x ekseninin altında negatif olacak. Buna dikkat edin. dört yazmayın. Eksi dört olması gerekiyor. Hesaplıyorum. dört, üç daha yedi, bir eksi dört daha eksi üç. Cevabımız Bursa eksi yedi bölü üç olarak gelecektir.
Dokuzuncu soruya baktık. Fx ve gx fonksiyonları verilmiş. Fog x bölü gof x nedir diyor. Bulalım. Fog x demek f içerisinde gx demektir. Yani f fonksiyonunda x gördüğüm yere g fonksiyonunu yazacağım demektir. X gördüm, o zaman yerine g fonksiyonunu yani x eksi biri yazalım ve karesini alalım. Sadece şunu yapıyorum arkadaşlar. Şurada x gördüğüm yere getirip x eksi biri yazıyorum. F içerisinde gx'i buldum. Bir de g içerisinde fx'e bakalım. Yani g fonksiyonunda x gördüğümüz yere bu sefer f fonksiyonunu yazalım. İşte g fonksiyonundayım. X gördüm. O zaman bunu yerine x kare yazmam gerekir. Yani x kare eksi bir de gof fonksiyonum olacak. Bunları oranlamamızı istemiş. Oranlıyorum. X eksi birin karesi bölü x kare eksi bir de biliyorsunuz iki kare farkı. Yani a kare eksi b karenin açılımından yapacağım. Bunları çıkartıyorum ve topluyorum. Bu çarpanları da yan yana yazdım. X eksi birin karesi ile x eksi bir sadeleşti. Yani birer tane x eksi bir çarpanları sadeleşti. Geriye Ceyhan x eksi bir bölü x artı bir cevabımız kalacaktır. onuncu soruya bakıyoruz arkadaşlar. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Bakın parçalı fonksiyon grafiği şeklinde verilmiş. G fonksiyonunun grafiğine bakarsak sıfırın solunda hep sıfır değerleri, sıfırın sağında hep iki değerleri sonucu çıkacak. F fonksiyonu içinde ikinin solunda eksi bir sonucu, ikinin sağında da bir sonucu çıkacak. Ve bir sürü işlem verilmiş burada arkadaşlar. Hemen bakalım. G eksi yirmi. G eksi yirmi yani sıfıra kadar olan yerlerin sonucu hep sıfır çıkacaktır. Bakın G eksi yirmi burada sıfır. G eksi on dokuz burada sıfır. Ta ki G sıfıra kadar hep sonuçları sıfır çıkacak. O zaman burada hep F sıfıra bakacağım arkadaşlar. Bu, burası için de F sıfır, burası için de F sıfır. Ta ki sıfıra gelene kadar bu işleme devam edeceğim. Çünkü G sıfırda en son sıfır değerine ulaşacak. Yani burası da F sıfır olacaktır. Fog bir için nasıl devam edeceğim arkadaşlar? Fog bir için de G bir değerine bakıyorum. G bir değeri de beni y ekseninde iki noktasına götürüyor. Yani Fog bir değeri için de, için de F iki değerine bakmam lazım ve buradan sonra bütün değerlerde bana F iki değerini verecektir. Yani benim eksi yirmiden sıfıra kadar yirmi bir tane F sıfır değerim varken F birden yani Fog birden Fog yirmiye kadar da toplamda yirmi tane F iki değerim olacak. Peki F sıfır kaçtır? Hemen buna bir bakalım. F sıfırın değerinin ben eksi bir olduğunu biliyorum. O zaman yirmi bir tane eksi bir buradan gelecektir. F ikinin değerinin de ben bir olduğunu biliyorum. yirmi tane bir de buradan gelecektir. Eksi yirmi bir artı yirmi eksi bir cevabına ulaşıyorum.
on birinci soruyla devam ediyoruz. F bileşke F bileşke F'de eksi iki değerine bakacağım. Yani F'de eksi iki değerine bakacağım öncelikle. F'de eksi iki değeri y eşittir sıfır noktasına denk geldi. Bir tane fonksiyonum gitti. Şimdi sırada f sıfır değerini bulmak var. F sıfır değeri için x ekseninde sıfır noktasından grafiğe çıkıyorum ve grafikte böyle bir noktaya geldim. Acaba bu nokta kaç noktası? Şuradaki uzun uzunluklar yine eşit olduğu için arkadaşlar şurası orta taban olacak. Üçgende benzerlik gibi düşünün. ikinin dördü oranı. Burada da yine ikinin dördü oranına eşit olacak. Yani F sıfır değeri de iki olacaktır. Bir tane de daha F gitti. Sırada F ikiyi bulmak var. F iki değerinde zaten grafikte dörde denk geldiğini biliyorum. Cevabımız Edirne dört olarak gelecektir. Son olarak on ikinci sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Eksi bir dört kapalı aralığında bir f fonksiyonu grafiği verilmiş. F bileşke f x eksi bir ikiye eşitmiş. Şimdi bir bileşke fonksiyonun sonucu ikiye eşitse y eşittir iki doğrusu çekilir arkadaşlar. Grafiğe y eşittir iki doğrusunu çekiyorum ve bu doğru grafiği hangi noktada kesiyorsa fonksiyonun o olması gerekiyor. Dikkat ederseniz sıfıra iki noktasında kesiyor. Demek ki buranın sıfır olması gerekiyormuş arkadaşlar. Yani f içerisinde fx eksi bir sonucunun iki olması için burasının sıfır olması gerekiyor. Çünkü f sıfır ikiye eşitmiş. Şimdi sırada fx eksi biri sıfıra eşitlemek var. Yine y eşittir sıfır doğrusunu çizerek bunu görüyorum. Y eşittir sıfır doğrusu demek aslında x doğrusu demektir. Burada grafiği kestiği noktalar eksi bir noktası, bir noktası ve dört noktasıdır. Yani parantez içerisi eksi bir olduğunda da f eksi bir sıfıra eşit olacak. Hemen burada x eksi biri eksi bire eşitliyorum ve buradan x sıfır geliyor. Bu parantez içi aynı zamanda artı bir olduğu zaman da sıfıra eşit. Hemen x eksi biri bire eşitliyorum. Buradan da x iki değeri geliyor. Bu fonksiyonun sonu içerisi dört olduğu zaman da, içi dört olduğu durumda da yine sonucu sıfır yapacaktır. Hemen x eksi biri dörde eşitliyorum. X de buradan beş değeri geliyor. Bunları sağlayan x değerleri toplamı sorulmuş. sıfır, iki ve beşi de topladığımızda Ceyhan yedi cevabına ulaşıyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.